Arkadaşlar yine güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz beni izlemeden önce videoyu durdurun ve biraz kendi başınıza uğraşın. Ama deneme yanılma yoluyla da yapmamaya çalışın. Şimdi ben bunu söylemekten bıktım, eminim siz de duymaktan bıkmışsınızdır. Ama kanalı yeni izleyen kişiler olabilir ve bu soruları anlamanın, bu sorulardan verim almanın en iyi yolu arkadaşlar, öncelikle kendiniz düşünmeniz. O yüzden bu hatırlatmayı yapmak zorunda hissediyorum. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Hemen soruya başlıyorum. Şimdi soru diyor ki, A doğal sayısının en soldaki basamağını sildiğimizde A'nın 1 bölü 29'unu elde ediyorsak en küçük A doğal sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi soruyu öncelikle bir matematiksel dile dökelim. Ben A'nın kaç basamaklı olduğunu bilmiyorum ama n basamaklı diyebilirim. Dolayısıyla diyeceğim ki arkadaşlar bakın A eşittir. Madem n basamaklısın her basamağına A1, A2, A3 şeklinde götüreceğim. Yani A1, A2, A3 böyle böyle AN'e kadar geldin. Şimdi ne yapıyorum ben sana tam olaraktan? A1'e atıyorum ve sen 29'da birine düşüyorsun. O zaman diyelim ki A yeni eşittir. A2, A3 böyle böyle AN'e kadar gidiyor. Ve diğer bildiğimiz bilgini arkadaşlar, benim A'yı 29'a böldüğüm zaman A yeniyi elde ettiğim. Tamam. Şimdi yazdık. Ne yapacağım burada arkadaşlar? Hemen tabii ki burada sayıyı basamaksal olaraktan ifade etmeye çalışacağım. Bakın. Burada A sayısı dediğim sayı A1'in yanına arkadaşlar, madem n basamaklı bir sayı bu, burada n-1 tane basamak var. Bir de elimizde A1 olduğu için zaten n tane basamak yapmış oluyor. Şimdi şurası madem n-1 basamak. O zaman diyeceğim ki A sen A1'in yanına n-1 tane sıfırın getirilmiş halisin. Ondan sonra ne gelmiş arkadaşlar? A2, A3, A4'lü olan sayı yani A yeni gelmiş aslında. Dolayısıyla A1'e 10 üzeri n-1 ile çarptım ve üzerine A yeniye ekledim. Şimdi şurayı 29'u karşı tarafa gönderirsek ne olacak? A'yı da A yeni türünden ifade edeceğiz. Yani 29 tane A yeni yapmış oluyor arkadaşlar. O zaman şimdi A yerine artık 29 tane A yeni yazalım. Geldim yazdım. Bakın ne olacak? 29 tane A yeni eşittir A1 çarpı 10 üzeri n-1 artı A yeni. Şimdi A yenileri bir tarafta toplayalım. Hemen bu arkadaşı aldım. Sol tarafa gönderdim. 28 tane A yeni A1 çarpı 10 üzeri n-1 yaptı. Şimdi sol taraf 28'in katı. Yani 7'nin ve 4'ün katı olduğunu kesinlikle biliyorum arkadaşlar. Ama sağ tarafta ne var? Bir 10'un tam kuvvetleri var. Bir de A1 var. Şimdi sol taraf 7'nin katıysa sağ taraf da 7'nin katı olmak zorunda. 7 sayısı 10'un kuvvetlerinden gelmeyeceğine göre demek ki kesinlikle A1'in 7 olduğunu anlıyoruz. Çünkü 7'nin katı olan tek tam sayı 7'dir. Dolayısıyla arkadaşlar tam sayı diyorum, rakam 7'dir. Dolayısıyla buradan A1'in 7 olmak zorunda olduğunu anlıyoruz. O zaman yerine yazalım. Yerine 7 yazdım ve iki tarafı da 7'ye böldüm. Bakın böldüm böldüm. Sol taraf 4 çarpı A yeni kaldı.
Sağ tarafta 10 üzeri n-1 kaldı. Şimdi ben burada sayının en küçük değerini almasını istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla n sayısının da en küçük değerini almasını istiyorum. Dolayısıyla burada ne yapacağım arkadaşlar? Olabilecek en küçük sayıyı vereceğim. Şimdi 10'un üzeri 1 olsa 10 üzeri 1. 4'ün katı mı? Değil. Ama 10 üzeri 2 4'ün katıdır değil mi? 104'ün 25 katı. Dolayısıyla burada 10'un üzerine artık 2 yapabilirim en az. Yani n-1 buradan 2 olacak en az. Ve n de buradan 3 değerini almış olacak zaten. Dolayısıyla arkadaşlar 4 çarpı a yeni dediğim şey 100 olacak. Ve iki tarafı da şöyle 4'e bölersem a yeni dediğim sayının da 25 olduğunu gördüm. Demek ki a yeni 25. Zaten ilk sayımızın ilk basamağı da 7 idi. Demek ki arkadaşlar benim a sayım aslında 725'miş. Dolayısıyla bunun rakamları toplamında 7 artı 2 artı 5'ten şöyle biraz yukarı çıkalım. 14 yapmış oldu. Arkadaşlar cevabımız C'ymiş. Şöyle SS almak isteyenler için ekranı küçülteyim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.